Cümleten selamünaleyküm büyüklerim, abilerim, ablalarım, kardeşlerim. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Hüseyin Güldağ. Evet arkadaşlar. Davarlarımızın başına geldik. Bakın. Saldık davarlarımızı. Arabaş, arabaş. Konya'dan geldik arkadaşlar. İşler bitmedi daha ama Konya'da. Daha haftaya yine gideceğiz. Dur kaç işimiz var. Askerlik olayı yine vurduruyoruz ya. beş seneliğe girdiydim ben. O yüzden arkadaşlar beş sene sürecek dedi doktor. Puanlar yüksek çıktı. Kan şeylerine baktılar. Şşt. O yüzden haftaya yine geleceğiz de. Şunların oynaşlarını. Az kızan olacak arkadaşlar dış şeyde. Dolanıyorlar. Kızan olacak artık herhalde. <clears throat> Özlüyor adam şunları ya. İki gün durduk ama adam özlüyor ille. Geçileri, köpekleri. Çık çık çık. Aşağıdan gidecekler. Tepeye canavarın geçit yerine davarın önünden çıkacaklar. Görüyorsunuz. Koca başımız da orada. Onun görevi başladı arkadaşlar artık. Geçi kuzuladı mı kalıyor. Geçilere bakıyor arkalarda. Geçilere bakacak anlayacağınız. Göstereceğim bilmeyen arkadaşlar da. O köpek hani karabaşımız kuzulanan geçilerin başında dövseniz kovalasanız kalkmaz. Öyle bir hayvan şeyi, oğlak şeyini hani çoban köpeği anlayacağınız işte. Hayvanına düşkün, malına düşkün. Seviyor, şey yapıyor. Kalkmıyor. Koruyor onu. Dölde başladı umarım. Böyle bir sefta yaparız belki. Ayırdık ama millet kuzuluyorlar ya. yüz tane geç ayır. Eve. Yüzü de kuzulamaz. Daha da bir tane geç olur o kuzular. Öyle olur bu işler. Daha da gitti mille dolanırken hemen kuzulayı veriyor. Ne oldu? Ne oldu? Kikeliyorlar valla. Bakara olacağız gayrı. İş düştü başa. Gel Karabaş gel oğlum bak. Gel sana bir semer yapalım da oğlaklar taşı gayrı. Olur mu? He? Buna bir semer yapalım arkadaşlar. Oğlakları da aşıttıralım buna.
Vay! Şşş! Gelin lan buraya. Hırlaşmayın bakayım. Vallahi hırlaşıyorlar ya. Onlar bizi. İkisini bağlayacağız ya. Dövüşürler mövüşürler. İkisini bağlamak bağlayacağız onları. Dişi kızan olacak. Hey! Hırlaşırlar baksana. Hangisine çekeceğimizi gayrı karar verip salacağız. Evet arkadaşlar. Karşıda köpekler ürüyor, demin kayboldu. Telefonla bir yakınlaştıralım. Canavar suya aldılar, öyle ürerler. Bakın karşılarda telefonla yakınlaştıralım. Bir de şöyle bir seyredin. Yakınlaştırdın mı iyi belli oluyor ağaçlar şeyler de. Ama canavar var mı? Sürü canavar dolanıyor. Uluşuyorlarmış geceleri. Hesel köyünden oradan duyuyorlarmış. Bize ters geliyor. Onların karşı taraf doğru ürüyorlarmış. Hani enikli menikli. Canavarlar çoğulmuş anlayacağınız arkadaşlar bayağı. Şöyle canavar geçse karşıda gör, görünür. Ağaçların dibinde mi, dibinde olsam mı? Ormanın içlerinde ise zor görünür. Ormanın içleri var ya. Oralardaysa zor görünür. Benim köpeği bulabileceğiz mi acaba? Benim köpek az koyaktan yürüyordu ama koyaktan karşıya doğru da. Şöyle siz de bakın dikkatlice. Belki benim göremediğim anlar olur ağaçların arasında. Şöyle gözükmüyor gibi ama. Belli olmaz o. Nereden çıkacağı, ne zaman çıkacağı hiç belli olmaz canavarın. Köpeklerin ikisi arka açtı. Alaşeyle dişi. İkisi karşıda, ikisi benden, benim arka tarafıma açtı. Arazi çok canavarın gezeceği bizim benim dağlarda bu taraflarda var ya. Aşağılardan akınlar da buraya gelir. Benim yukarı yanımda adam olmadığı için yaylaya serbest. Çıkar gider yaylaya. Sallanıyor ama çok hassas. Çok yavaş harekette sallanıyor. Yakınlaştırdığımızda. Parlaklığını ayarlıyoruz. Kaç kilometre var baksanıza, çok aramız var.
Uzaklığı görüyorsunuz değil mi? Demin daha şu karşı tepeleri çektim şöyle. Şu tarafları şöyle. Bakın arkadaşlar gene gidiyor köpekler. Bakın ikisi oradan gidiyor. Canavarlar etrafını çevirdi ya. İkisi aşağı doğru geliyor bakın. Allah şeyin sesini duyuyorsanız. Duyuluyor değil mi? Hah, Karabaş da buradan geldi. <clears throat> Oğlum aşağı indi Alaş. Demin karşıdaydı arkadaşlar. Yeni geldi bu aslan daha. Bakın şimdi suya kalacak. İyi bakın. Hiç durmuyorlar. Sürü olduğuna bakın. Dağıldı köpekler. Ha, ikisi oradan çıktı bakın. Tam davarın önündeymiş. <clears throat> Alaş gitti kurlayın. Haydi. Ya bu Alaş'ın ciğer başka ya. Usta olduğuna. <clears throat> Buralarda dolanmış ama. Bakın aşağı doğru seyrediyorlar şimdi. Çalı kokluyor bakın. Çalıya sürtünmüş. Ağaca sürtünmüş. Bakın yerlere iyice tespit ediyorlar. Koku alma duyusu çok fazla bu köpeklerin. Ağaçların arasında fazla görünmüyor da. Koklayarak gidiyorlar. Alaşe uçtu aşağı doğru. Bir anda kayboldu. Ürün sür. Bakın enik de gidiyor. Koca şey yeni geldi. Köpekler yukarı çıktı gene. Dolanıp duruyor ya. Gayrı birkaç tane var. Öteki arkadaşlar da aradı. Öte taraftan, esel tarafından. Haydi kızım haydi. sekiz sekiz dokuz tane izini gördüm diyor. Zaten çığırışırlar öyle. Geceleri. Onlar tarafında. Dolanıyor işte mıntıkalarda. Gördüğünüz gibi şu karşılarda. Gezeceği arazi çok. Şuradan köpekleri kandırıyor. Yukarı gider. iki üç tane olur. Biri köpeklerle gider. Köpeğin üçü takılır gider, ikisi canavarın ardında. Ondan sonra ikisi öyle gider. İkisi de öyle gider. Öbür günler davara gelir arkadaşlar. Her yere dolanıyorlar. Hani kandırmacı oynuyorlar köpeklerle. Sürü oldu mu kandırırlar. Umut Ağa'nın iki tane geçisi uzulacak bakın. Şu ala geçi biri. Çaralar dökülmeye başladı. Biri de aşağıda.
Bakın ığınıp dururlar orada. Sancısıyla kaçar arkadaşlar. Belli olmuyor. Ayırdıklarımız kuzulamıyor. Dağda gezeler dediğimizde sabah bakın. Benim değil bunlar da Umut abinin. Bunlara bakacağım. Davara bakacağım. Bakın mala girmez. Sancısıyla var ya nereye gittiğini bulamazsınız. Geçinin. Bacakları çıkacak hemen hemen de. Şuraya olmazsa çağıralım. Umut Ağa'ya işi yoksa gelir. İşi varsa götürüyoruz, sorun değil. Ben bu dağda beş oğlak götürdüm bilirim arkadaşlar. Küçüğüydüm bir de. beş tane oğlak götürdüm bilirim. Haydın bayın, kuzulayın bayın. Şunun güzel oğlak olacak herhalde maşallah. Renkli olacak hani. Ulan, ulan geliyor lan bir herhalde. Bağırmaya başladı. Haydi bakalım yavaşça kurtaralım. Haydi kızım, haydi kızım. Haydi kızım. Dursanız da çekiversem kurtarırsan. Kendi kurtulsun olmazsa ya. Şimdi çek, kaçabilir. Kaçtığında kokunda de, kokusunu da değiştirebilir. Öte giderse. Olmazsa kuzulasın. Köpekler de sakinleşti bir anda. Ama yukarı yana yukarı yana da. Ben şu keçilere en iyisi bakayım. Hiç bir dakika demez arkadaşlar. Hemen gider. Yukarı çıkıp gelmeyle geçi kaçar. Sancısıyla ağrısıyla nereye gittiğini de bilmez hani. Ağrısı oluyor ya. Geç kızım şuraya. Geç yatı geç. Koca köpek de kancığın peşinde dolanıyor ya. İnşallah kalır şöyle. Ama eve gidiyoruz. Kalsa da kalmasa da şey değildi. Eve gidiyoruz. Kızım dolanıp durma. Atıver haydi. Sallayıver dolanıp durma. Yat. Hiç göğsü de yok yazmışsın ya. Hayret bir şey. Siz göremiyorsunuz ama. Kuzuracak. Görüyorsunuz iki tane mal. Umut abiye müjde verelim gayrı. Göbeği hazırlasın bakayım. Biri yattı. Telefona da ulaşılmıyor.
Şunları bir kurtarayım ben arkadaşlar. Acı çekmesin. Gel gel. Gel gayrı gitme gel. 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 Heh, gör. Gel gel. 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 En iyisi uzaklaşayım da. Geçi geçi gitme geçi. Geçi olana bak işte kurtarıverdim. Aşağıda olan yürü. Yürü kızım. Deli yazmış onun sür arkadaşlar. Bir tane daha var sende ya. Suluğu mu çıkacak? Suluk mu var? Alaya geçi. Oğlana bak. Gel. Şunu da kurtarayım ben. Gel öte gitme kızım gel. Gel kurtarayım da. Kızım. Heh, damızlık oldu mu da onun. Karabaş buna bak. Sana emanet. Ha, öbürküsü bulmuş. Kurduyorsun kızım. Kurut biri de burada bak. La geç sen ne iyi kaçan. Yürü olana bak. Davar ben çevireceğim, davar da yukarı gitti. Yürü. Pişt. Haydi gök bu kızım oldu. Yürü. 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 Yürü kızım. Yürü, köpekten korkma. Köpek sizi bekleyecek. Oğlak da bağırmıyor ya. Yürü kızım. Oğlağı gördün mü? Bakın köpek yattı oraya arkadaşlar. Bu yeni getirdiğim yeni ama bu da bekleyecek maşallah. Oğlağı. Allah davar olmadan kaçtı ne? Köpekler başından mı korkmayalım? Köpek duruyor. Öbürküsü kızan olduğuna kancık dişi. Onlardan dolanıyor. Ona zaten güvenirim. Bunu hiç bilmiyorum artık. Hiç görmedim bunu daha. Kuzularken kaldığında. Yatı gitti ama başına.
Maşallah biri ayaklanmış. Lan biri yok ha bu keçinin. Nereye gitti bu keçi? Allah. Keçi kaybolmuş ya. Karabaş. Oğlağı beklen oğlum. Oğlum bu keçi davaram kaçtı gene arkadan. Şuna bak, oğlağı koyuvermiş. Şu keçiyi ben bir getireyim arkadaşlar. Görüyorsunuz, bakmıyor ana oğlağına. Kaçtı gitti. Davar çeviriyordum arkadan ya girdim hala. Ana kalktın mı sen? Bak hemen kurutmuş. Buna bakmayacağız derken. Bu bakmayabilir derken. Şuna bak sevgisine. Nal kuru diyor. Kurut kızım ay. Öbür nereye gitti, nal kaçtı. Öksüz mü oldun sen? Gel bakayım seni katalım. Poşetimize giydirelim. Gel bana anan bakmadı mı sana? İnşallah bakar. Öyle onunla uğraşırdım, bakamadı ya. Gel bakayım. Ananı bir getiremedik şuraya. Dur bunu. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Kızım yürü. Bakın Karabaş demin oraya attı. Dişeyi bıraktı. Gelin bana. Gelin ola aldım o kız oğlum. Şimdi geçi döner döner ola alırız ama döner döner gene dönecek arkadaşlar. Bayağı bir geçiyle de uğraşacağım şu an. Şimdi ola aldığımda oğlak burada sanacak. Burada bekler. Oğlağı şey yapmadık sürece. Çış. Geçiyi kovalamak lazım. Umudu kestireceğiz buradan. Ana ana ana. Gel bakayım. Erkek misin kız mısın? Bu da kız. İki damızlık. Gel. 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 Gel bakayım şöyle getir. Gel. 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 Şöyle gel bakayım gelebilecek. Gel. Ha geliyor vallahi.
Yürü. Yürü davara. Yürü yürü bana. Gel gel gel. Gel. Piş, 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 piş. Gel. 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 Gel kızım gel. Öbür kişi bakmadı. Baksınlar bakan gayrı mudagil ne var. İşlerler. Gel gel. Evet arkadaşlar, geçiyi oğlağla uğraşırken tepedeyim bakın, telefonla yaklaştırdım. Davar gidiver baksanız aldı başını. Koşarak gidiyor. Şşş. Daha nereden nereye? Geçi bayağı oyaladı, döndüğünü verdi. Oğlaklar da elimde olunsur. Davar bir anda kaçmış. Gitsin bakan ya gideceği yer ev zaten de. Arkalardan bakıyoruz. Geçi davara buldu. İp gibi maşallah, şuna baksanız ip gibidir kendi evi. Kimi yeme severdir, kimi samana, kimi oğlaklarına. Gidiyor. Gitsin bakayım. Biz de yavaşça oğlaklarla eziyet görmeden gideceğiz. Videomu da burada kapatayım. Haydi bakayım. İyi akşamlar. Akşam olmadı ama. Haydi bakayım. Görüşürüz bir sonraki videoda arkadaşlar. Umarım güzel video olmuştur. Beğenirsiniz. Beğenmeyi unutmayın.